Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok salağım.